Biliyor musun şu manzara, sessizlik. Her şey o kadar güzel ki. Ah.
Oh da ben niye yokum bu cümlenin içinde?
E çünkü sen de manzaraya dahilsin. Yanımdasın ya.
Güzel. Hoşuma gitti.
Aslında senin bana böyle şeyler söylemen lazım. Benim hoşuma gitmesi lazım.
<clears throat> Deneyeyim mi be?
Gönder gelsin.
Şimdi böyle beraberiz ya.
Hı, evet.
Ben hep senin yanında olayım istiyorum. Olacağım da.
Söz mü?
Söz.
Hı, aferin. Hiç fena değil.
Lan! Lan oğlum ben size ne yapacağım ya?
Ne oluyor lan?
Babam.
Ya böyle adamın aklını alırım.
Başkomiserim.
Milletin mesaide anası ağlıyor, siz burada keyif mi yapıyorsunuz?
Baba çok korktum. Kahveyi döküyordum üstüme ya.
Bak hala kahve diyor bana ya. Ne bu gevşeklik?
Biz ufak bir mola vermiştik başkomiserim.
Konuşma sen koca oğlan.
Öğle arasındayız baba.
Baba yok. Ne babası? Başkomiserinle konuşuyorsun. Doğru mesai hadi.
Emredersiniz başkomiserim.
Hadi. Bakma bana öyle. Seninle ayrı konuşacağız.
Anlaşıldı başkomiserim.